Merhabalar. Biraz önce Ali Kazma'nın son sergisi Aklın Manzaralarını tamamladık. Ali Kazma video sanatçılar açısından en sıkı arşivlere sahip Türk sanatçıların arasında yer alıyor. Daha önceki sergilerine de gittim. İşlerini olabildiğince anlamaya, bulmaya çalışıyordum. Kendisiyle bir sergisinde tanışmıştık da. Ali Kazma'nın sanatını aslında ben numerolojiye benzetiyorum. Nasıl yani? Her bir rakamın ve rakamlarla oluşan sayının yine rakamlara toplanıp bölüşünde bir ritim duygusu var. Ali Kazma'nın da insanların gündelik pratiklerinde yakaladığı farklı ritimler var. Bazı videoları var ki ritimsizliğin hiçbir şeyin ritmi. Ben mesela onu sıfırın numerolojisine benzetiyorum. Ali Kazma'nın işinde ritim duygusu çok önemli. Burada daha çok yazı pratikleri, tasvir pratikleri, yazıyla yani insanın zihninden çıkan ile kola aktarılan ve kolla beraber yaratılan o eyleme getir, tekrar yarat, bir zihin süzgecinden geçirerek ortaya koyma burada rastlanmakta. Ali Kazma pratik olarak bazen tek kanallı, bazen çok kanallı videolar ortaya koyuyor. Bu da videolar arasındaki geçiş adeta zihnin doldurma ve boşaltma kapları arasında o dengeyi değiştirerek yeni anlamlar çıkartmamıza getiriyor. Zaten çağdaş sanatta çoğunlukla yaptığı gibi. Videolarının bazılarını daha önce görmüştüm. Ama burada anlamlı bir küratasyonla beraber getirilmesi bizi başkaca düşünmeye yöneltti.